Bu baskıların yönlendiricisi A P hükümeti, sorumlusu oligarşidir.
Faşizme karşı omuz omuza.
Allahu Ekber.
Demek namaza başladınız ha?
Semiallahu limen hamide.
Vallahi Gültekin abi ben başımı secdeden kaldıramıyorum. Günde en az dokuz on.
Vallahi benimki yirmi yirmi beşi buluyor abi.
Allahu Ekber.
Ya koskoca adamlarsınız. Hiç yakışıyor mu hırsızlık yapmak?
Dışarıda soysuzlarla görüşmüyorsunuz değil mi lan?
Vallahi tövbe olsun haftalardır görmüyorum.
Bir haftada şöyle kursağımızdan bir lokma ekmek geçmedi Sinan kardeşim. Bu kışın şöyle başımızı sokacak sıcak bir yuva olsa.
Az kaldı Ertuğrul. Devrimin arifesindeyiz.
Hala devrim diyor. Gelin burada kalın demiyor da.
Efendim Ertuğrul?
Tek yol devrim.
E şimdi ihtilal olunca bize de ev verecek misiniz?
Herkese ev vereceğiz.
Yok. Hadi evine kardeşim. İhtilal oldu, duymadın mı?
Allah! Yaşar abi! Sinanlar ihtilal yapmışlar.
Hadi kalkın. Kimse duymadan evlerini işini biz kapalım.
Sokağa çıkmak yasak beyler. İhtilal oldu, duymadınız mı?
Biliyoruz biliyoruz. Biz de hayırlı olsuna geldik.
Manyak mısınız lan? Hadi yürüyün evinize.
Burası bizim evimiz. Evimizde olduğumuza göre.
Ne diyorsun sen lan? Evde değil böyle mi olur?
Al evdeyim. Aha içerideyim. Aha dışarıdayım. Aha dışarıdayım. Aha içerideyim. Senin var ya.
Sana yavrusu mübarek. Teyzeoğlu, yemeği kaçta yiyor?
Az sonra papaz Kenan gelir, ona söylersiniz öğle yemeğinde ne istediğinizi.
O kim ya? Buranın aşçısı mı?
Bu kendini bilmezler ne bilsinler sizi komutanım. Kaç şeker komutanım?
Üç. Sizin ne işiniz var burada?
Biz buraya kafa dinlemeye geldik. Şu gördüğümüz muameleye bak abi.
Başınız sağ olsun gençler.
Geçen gün revirde Lale'yi gördüm.
Nasıldı?
Memleket gibi.
Bir kere onu görebilsem. İyi olduğunu onun ağzından duyabilsem. Görüşeceğiz. Bir gün hep beraber son defa görüşeceğiz.
Göz göre göre beni asacaklar be.
Onlardan asıyorlar ya. Hak geçirmedik bakın bunlardan da asarız demeye getiriyorlardır.
Hak geçirmeyecekler ama. Bu gidişle bana geçirecekler be.